Adaya düşsem yanıma alacağım üç şey, yani bir testere alırdım, bir yastığımı alırdım, bir de yatağımı alırdım.
Birincisi sevgilim Cem'i alırım. İkincisi saç jölemi alırım. Üçüncüsü yastığımı alırım.
Birincisi eşim kırk yıllık. <laughs> İkincisi yine o, üçüncüsü yine o.
Cep telefonu, iPad ve çocuğum.
Oğlum, eşim, bir de yiyecek bir şeyler.
At, ahırat, silah.
Kalem, kağıt, mürekkep.
Zeytin, peynir, rakı.
Sesim, nefesim ve müziğim.
Ee, annem, babam, telefonum.
Sevgilimi alırım, yemek alırım, su alırım.
Rakı, bolca sigara ve kitap.
Çekiç, örs, üzengi.
Reşat Nuri Güntekin. <laughs> Biri alırdım. <laughs> Arap çarşafı alırdım. <laughs> Bir de tütün alırdım.
Birincisi yüzüğüm, iPad'im, sevgilim.
Ben eyelinerımı alırdım, kiprik kırıştırıcımı alırdım, bir de bilgisayarımı alırdım herhalde ya.
Kardeşlerim, alkol, bir de silah alırdım herhalde.
iPhone'um, rujum, bir de farımdır herhalde.
Bilgisayar, <laughs> koltuk ve çay.
Şimdi gelinlik, nikah memuru. Çünkü yalnızlık çekilmez, o yüzden evlenirdim. Bir de şahit alırdım. Şahitsiz de evlenilmiyor.
Öncelikle seccademi alırdım. Sonra tespihimi alırdım. Tabii bir de takkemi alırdım.
Bol miktarda yiyecek içecek, bir de hadise.
Bol bol çikolata.
Zıpkınımı alırdım. Köpeğim.
Bir erkek olurdu.
<laughs> Bir futbol topu alırdım. Eğlenirdik mesela.
Ford Fiesta bir dört dizel bir kere ilk önce. Ee, bir de ses sistemi olsa şu beşimiz bayağı iyi olur yani.
Hiçbir şeye ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Tek başıma yeterim herhalde.
Ne bileyim abi, benim şu anda da hiçbir şeyim yok. O yüzden adada da neye ihtiyacım olur hiç kestiremiyorum yani.
Allah'a sığınırım. O olduktan sonra her yer benim için sağlıklı, sıhhatli, uzun ömür, güzel yaşamdır.